Selamlar herkese. Futbol Menajer yirmi dört Rakip Analizi serisinin üçüncü videosundayız. Rakip Menemen Spor'du. Daha önceki videoları izlemeyenler için kısa bir özet. İlk iki videoda Ahmet'le Karaman'ı inceledik ve analizlerimizin sonucunda iki tane güzel galibiyet almıştık. Şimdi aynı şeyi Menemen için yapmaya çalışacağız. Hemen başlayalım. Her zaman yaptığımız gibi sezon öncesi genel bakışa gidelim. Sezon öncesi genel bakışta Menemen Spor'un ikinci bitireceği, Fethiyespor'un ise sekizinci bitireceği yer alıyor. Doğal olarak Menemen Spor'un bizden daha güçlü bir takım olduğu varsayımında bulunabiliriz. Oyun stili ve diziliş tercihine baktığımızda dört üç üç oynuyorlar. Dengeli bir yapıları var. Hızlıca menajerinin durumuna bakalım. Meyilli olduklarında defanstan kısa pasla oyun kuruyorlar. Bunu kesinlikle deneyecekler. Yüksekte basabiliriz bunun için. Menajerin meyilli olduğu oyun sistemi ise kanat oyunu. Kanat oyununda gerçekten oynarlarsa defans çizgisinde yukarıda kurabiliriz ki orta tehdidini en aza indirmek için. Tabii ki bütün bunların kararını, e, Menemen Spor'u tamamen inceledikten sonra karar vermemiz gerekiyor. İkinci bakacağımız kısım ise her zamanki gibi maç hazırlığında gerçekten takım ne oynuyor? Evet, burada da kanat oyunu oynadığını görüyoruz. Ee, fikrimiz sabit. Yüksekte basabiliriz ve defans çizgisini yukarıda kurabiliriz. Bir de Menemen Spor'un performansına bakalım. Ligde ikinciler, üç maç yapmışlar ve üçünde kazanmışlar. Geçen hafta Amed Sportif'i yenmişler. Amed Sportif'in nasıl oynadığını biliyoruz. Onlar da yüksekte basıyorlar. Topa sahip ol oyunu oynuyorlar. Bir pas örüntülerine bakmak istedim açıkçası. Ee, yüzde kırk sekize elli iki topa sahip olma, X G sayısında çok büyük bir fark var. Az şut çekmelerine rağmen verimli atak üretmişler. Ee, hemen bir pas örüntülerine bakalım. Buradan değildi. Analitik veriye tıklamak gerekiyor. Takımlar ve pas. Sadece Menemen'i görmek istiyorum. Evet, kalecileri kısa pasla oyun kuruyor. İleri şişirmiyor. Aşikar. Stoperlere veriyor. Onur Akdeniz ve Feyyaz Belen. Ee, bu arkadaş Onur Akdeniz direkt beki görüyor. İsmail Erdoğan'ın da seksen bir gibi yüksek bir pas sayısı var. Dikkatimi çeken şey şu, kırk altı numara bayağı içeride konumlanmış ve sahte bek büyük ihtimalle bu. Ee, T F F ikinci liginde de sahte bek kullanımını görmek bayağı sürpriz oldu. Bir Pep Guardiola esintileri var burada. Ee, bu arkadaş yüz otuz bir pas kombinasyonuna sahip ve sanırım en fazla olan o yüz yirmi altı ile birlikte. Evet. Bu adamın da tek yaptığı şey sahte beke vermek.
Ee, tamam. Erhan burada sahte bek rolündeki arkadaş kritik rolde aslında. Çünkü en fazla topu alan o gibi gözüküyor. Şurada Feyyaz Belen, Erhan Kara yirmi iki, Oğuz Çalışkan, Feyyaz Belen on yedi, Oğuz Çalışkan, Onur Akdeniz on beş. Stoperlere çok fazla pas geliyor. Kaleciden tabii doğal olarak ve iki stoperi de kullanıyorlar aslında. Spesifik olarak bir stoperi kullanmıyorlar. Burada ne gibi bir pres şeması ya da markaj şeması uygulayabiliriz? Biraz düşünelim. İlk önce ileriye saralım biraz. Bu arada Ömer Gündüz, e, video kaydını almadığım dilimde sakatlandı. Genelde videoyu maça başlamadan bir gün önce başlattığım için o kısma denk gelmedi. Büyük ihtimalle bu maçta oynayamayacak. E, hemen kalemimi alayım. E, futbolcu, oyuncu profillerine bakalım. İsmail Erdoğan kanat bek. Bir de kanat oyuncuları var. Sağ kanatta ağır bir kanat oyunu oynanacak. Bu bariz belli. Feyyaz Belen içe kat edecek. Okan Dernek de biraz öne çıkacak. Ofansif oyun kurucu. Samet Kaya da içe kat edecek. Aslında takımın sol kanadında kanat oyunu hiç yok. İki oyuncu profili de içe kat eden profil. Kanat forvet ve sahte bek. Sağ kanatta tam tersi. İkisi de genişlik yaratan oyuncular. Ee, eğer ilk videomu izlediyseniz kendi taktiğimi anlatırken de buna benzer bir yapımın olduğunu söylemiştim. Takım sağ kanattan kanat oyunu oynuyor, sol kanattan içe kat etme oyunu oynuyor. Böyle takımları durdurmak biraz zor. Neler yapabiliriz? Biraz düşünelim. Ee, iki stoper, iki defansif orta saha. Sahte bekin de Emre'nin yanına geldiğini düşünürsek iki iki ile birlikte oyun kurmaya çalışacaklar. Çünkü Onur Akdeniz Feyyaz Belen'e çok pas verecek. Abdülkadir de İsmail'e pas verecek. Burada çakılı stoper rolü var. O dikkatimi çekti. Yüksekte pres yapacaksak kesinlikle Abdülkadir'e pres yapabiliriz. Çünkü çakılı ve Feyyaz'ı kesinlikle birebir markaj almamız lazım. Çünkü dinamik bir rol. Sol bekte konumlanacak ama oyunun ikinci fazında build-up sonrası her zaman defansif orta saha gibi davranacak. Bakalım.
Bu arada Kemal Rüzgar da yaratıcı forvet. Yaratıcı forvet her zaman defans çizgisine eşit mesafede oynar. Doğal olarak uzun top tehdidi çok yüksek. Hızlı mı? Evet, çok hızlı. İyi bir profil. Ee, defans çizgisini yukarıda kurma fikri Kemal Rüzgar'la birlikte tehlikeli olabilir. Ama yüksekte pres yapmak istiyorum. Çünkü defanstan kısa pasla çıkıyorlar. Yüksekte pres yapıp defans hattını standart yaparsam takımın boyu çok uzuyor. Bu istediğim bir şey değil. Rakip de e, bu boşlukta daha kolay pas yapabiliyor. Şöyle yapalım. Önde kuralım ama daha sık önde savun demeyelim. Maç esnasında da eğer gerçekten Kemal Rüzgar uzun toplarda tehlike yaratar, yaratırsa e, farklı bir plana geçmeyi düşünelim. Rakip kaleciye basalım. E, rakibin boylarına bakmadım. Oo, İsmail, sağ bek İsmail bir altmış sekiz boyunda. Abdülkadir bir doksan iki, Onur bir yetmiş beş, Feyyaz bir seksen iki. Stoperlerinden biri ve sağ beki inanılmaz kısa. Bu cepte. Ee, sağ bek Emir Terzi kanat oyuncusuydu, bir yetmiş sekiz. Samet sol kanat forvet, boş alanları koşu yapıyor, bir seksen boyunda. Ve Kemal Rüzgar da bir seksen beş boyunda. Emir Terzi'nin rolü kanat hücumdu. Ya da kanat destek de emin değilim. İsmail Erdoğan da kanat bek hücum. Sağ kanattan deliler gibi orta açacaklar ve Samet'le e, kafa vuruşunda etkili olabilirler. Boyu bir seksen. Benim sağ bekimin boyu ve kafa topu nasıl? Çok iyi değil. bir seksene bir yetmiş dokuz. Kesinlikle birebir markaj vermeliyim. E, farkındalığı artması için. Ve orta yapmasına izin verme direktifini, e, eklemek istiyorum. Hmm, rakip zaten kanat oyunu oynuyordu. Ve Samet'in kafa topları ve Kemal de bir seksen beş boyunda. Stoperlerimin boyu bir seksen, biri bir seksen altı, biri bir doksan. Kemal'e karşı üstünlük sağlayabilirler ama Rıdvan burada biraz sıkıntı. E, o yüzden rakibin orta yapmasına izin verme diyeceğim. Ve ek olarak sahte bek Feyyaz'a birebir markaj kesinlikle yapmalıyız. Kesinlikle sağ kanat oyuncum Özcan içe kat ettiğinde onu takip etmesi lazım.
Onun öncesinde şunu düşünüyorum. Rakibin dört tane savunma bloğundan ikisi gerçekten çok kısa. Onur Akdeniz bir yetmiş beş, İsmail Erdoğan bir altmış sekiz. İsmail Erdoğan onların sağ beki. Benim taktiğim ise soldan kanat oyunu oynuyor. Sağdan içe kat etme oyunu oynuyor. Aslında rakibi vuramıyorum. Ee, risk almayı düşünüyorum. Sanırım yapacağım. Ben taktiğimi simetrik olarak tamamen değiştiriyorum şu anda. Ne demek istiyorum? Hemen göstereyim. Artık ben sağ kanattan kanat oyunu oynayacağım. Ve sol kanattan içe kat etme oyunu oynayacağım. Sırf rakibin, e, sağ bekinin boyu çok kısa olduğu için. Çünkü çok bariz kısa ve bunu değerlendirmek istiyorum. Evet, şu anda değiştirdik. Tabii ki doğal olarak Ramazan sigorta bek oynayamaz. Burak'ı buraya alacağım ve Ramazan bu maçlık oynamayacak. Berkay'la Abdullah'ın yerini değiştirelim. Cihan yine savaşçı orta saha. Özcan aslında sol ayaklı. Kanat forvet oynayamaz. E, oynar ama e, ters ayaklı olması performansını daha fazla etki ederdi. Bunu göze alıyorum. Çünkü Özcan'dan beklentim bir altmış sekizlik sağ beke karşı, e, kafa toplarını kazanması ve gol atmak. Ali yerine de daha teknik olan Selçuk'u kullanacağım. Ekstra olarak rakip ceza alanına paslaşarak giri iptal ediyorum. Orta sayılarımı arttırsın diye. Fazla bekletmeden orta aç talimatını şu anda düşünmüyorum. Çünkü orta isabetini etkileyen bir faktör. Gerek yok. Sağ kanadı kullan diyeceğim ve sağ bek desteğe gelsin diyeceğim. Burada ana hedef Özcan'ı ve Murat'ı kafa toplarıyla buluşturmak. Karışık orta yapı, havadan orta yap yapılabilir. Ama ben genelde şunu seviyorum. Rıdvan'a daha sık orta yap uzak direk ve Selçuk'a daha sık orta yap uzak direk demek daha verimli. Ee, durum bu. Yine düşük tempoda oynayacağız. Topa sahip olmayı hedefleyeceğiz ama rakip ceza alanına paslaşarak girmeyeceğiz. Burada dikkat etmemiz gereken şey daha sık önde savun demedik. Çünkü rakibin forveti etkili bir forvet. Samet de boş alanlara koşu yapıyordu. Şimdi sırayla bir futbolcu profillerini inceleyelim tekrardan. Boş alanlara koşu yapan oyuncuya her zaman birebir markaj verin.
Topsuz alanı yüksek ihtimalle yüksektir. on üç, evet. Benim burada Rıdvan Samet'e birebir markaj yapması lazım. Emir Terzi sadece sağ ayağını kullanıyor ve, e, gücü düşük bir oyuncu. Sert girip sol ayağını kullandırabiliriz. Okan Derneğin fizikseli düşük bir oyuncu. Sert oynayabiliriz. Recep'e pres uygula diyor yardımcı antrenörüm. Ben bunu yapmayacağım. Boş alanları koşu yaparı gördüm. Cihan'ı, e, Recep'i marke etsin diyelim. Emre Keskin'e bir şey yapmaya gerek yok. Feyyaz Belen sadece sol ayağıyla oynuyor. Sağ ayaklı. Zaten sağ açık oyuncum bunu tutacak. Onur Akdeniz bir yetmiş beş boyunda. Pası on bir, vizyonu yedi dokuz, soğukkanlılığı on bir. Abdülkadir Çakılı stoperdi. Abdülkadir'e basalım. Onur'a basmayalım. İsmail Erdoğan da kanat bekti. Sol ayağını kullanmaya zorlayalım. Şimdi Abdülkadir'e basıyoruz. Onur'a basmıyoruz. Doğal olarak Onur'u marke edecek bu arkadaş. Ya da bir de defansif orta sahaları var. Spesifik olarak bir oyuncuyu marke etmesin. Ee, ama Onur'a basmayalım. Oyunun Abdülkadir üzerinden kurmalarına izin verelim. Top Abdülkadir'e gelince de basalım. Başlayalım maça. Feyyaz Belen için hiç pres yapma demiş. Ben öyle düşünmüyorum. Kapsamlı özeti alalım. Bakalım oyun kurabilecekler mi? Aldık topu. Sağ kanattan hücum etmeye çalışıyoruz. Güzel. Onlar oyun kurabilecek mi bakalım. İyi çıktılar. Presimizi iyi kırdılar. Ama orta blokta topu alabildik. Selçuk gereksiz bir dribling denemesi.
Özcan aslında planladığımız atak gerçekleşti. Kafa topunu aldı. Biz daha iyi başladık. Topla oynayan rakibe göre biziz. Basıyoruz da. Bayağı iyi basıyoruz. Rakibin oyun kurmasını engelleyebildik şu anda. Golü yedik. İzleyelim. İsmail Erdoğan bir kanat organizasyonu. Burada orta yapmasına izin ver. Sezer'in bireysel hatası tamamen. Yapabileceğimiz bir şey yok. Topla oynayan biziz. X G'miz golden sonra eşitlendi. Bakalım oyun kurabilecekler mi? Güzel bir kanat organizasyonu. Aslında kafa toplarını alıyoruz. İstediğimiz, planladığımız hücum setini uygulayabiliyoruz ama golle sonuçlandıramadık. Kemal'e bir uzun top. Allah'tan offside. Çok iyi Cihan. Selçuk'a ikili bir sıkıştırma. Rakip de büyük ihtimalle merkezden oynamaya zorla yapmış olabilir. Çok net bir pozisyondu. Ha, penaltı mı verdi? Harika. Güzel bir durum bizim için. Murat umarım atar. Güzel beraberliği yakaladık. Maç bizim için aslında iyi gidiyordu. Bireysel hatadan golü yemiştik. Şu anda toparladık. Onların oyun kurulumuna izin vermiyoruz aslında. Tamamen bireysel hatadan bir gol yemiştik. Penaltıdan beraberliği yakaladık. Hedefimiz sağ kanattan golü bulmak. Sert oynuyor bu arada Menemen. Başarılı topa müdahalelerde on sekiz denemede on dört. yüzde yetmiş altı çok yüksek bir yüzde değil. İşte tam olarak <laughs> maçın başında planladığımız atak seti buydu. bir altmış sekizlik sağ bekini Özcan'ın rol değişikliğiyle vurmuş olduk. Hızlı bir geri dönüş oldu. Gayet güzel.
Kemal'e uzun toplar riskli. Dediğim gibi daha sık önde savun bu nedenle demedik ama hala e, tehdit ediyor bizi. Rakibi analiz ederken zaten takımın bütün e, atak tehditlerini kapatamazsınız. Bazı şeyleri riske etmeniz lazım. Kanat oyunu oynadığı için yüksekte basmaz isek onları oyuna davet etmiş olursunuz. Maç bizim için iyi gidiyor ama e, rehavete kapılmış bir oyuncu görmek istemiyorum demek istiyorum. Çünkü maç bizim için daha bitmedi. E, rakipte herhangi bir oyuncu değişikliği var mı diye bakacağım. Sanırım iki oyuncu değişikliği var. Samet normalde sol kanat forvetti. Sağ kanada almışlar. Erhan girmiş. Feyyaz stopere geçmiş. Erhan sol beke geçmiş. Erhan galiba sol kanat bek hücum. O yüzden sağ ayağını kullanmaya zorla diyebiliriz. Abdülkadir'e pres yapıyorduk. Artık o yok. Onur Akdeniz'le Feyyaz Belen stoper ikilisi. Feyyaz'ın ayağı daha iyiydi galiba. Bunun da boyu kısa. Takımın boyu bayağı kısaldı bu arada. Kanat organizasyonlarına kesinlikle devam edeceğiz. Ee, Feyyaz'a kesinlikle pres yapmayacağız. Çünkü ayağı bayağı iyi. Onur'a yapabiliriz bu sefer. Feyyaz oyunu kurmasın, Onur kursun ve Onur'un ayağına geldiğinde de basalım. Taktiğine devam edelim. Ee, burada Samet'le Mertcan, Mertcan oyuna yeni girmiş. Bu nasıl bir profil? Sağ ayaklı, içe kat edecektir. Sol ayağını kullanmaya zorlayalım. Samet de e, boş alanlara koşu yapardı. Artık sağ kanatta oynuyor. O yüzden Burak'a Samet'i markaj ettirelim. Rıdvan'a da Mertcan'ı. İsmail Erdoğan normalde kanat bekti. Erhan da kanat bek. İsmail Erdoğan'ın rolü değişti mi acaba? Bilmiyorum. Eğer sahte bekse yine, sahte bek kullanmayı seviyorsa hoca Özcan'a birebir markaj vermeliyiz. Şimdiden verelim. Garanti olsun. Cihan da Recep'i mark etmeye devam etsin. Çünkü boş alanlara koşu yapıyordu. Devam.
Maç bizim için iyi başlamıştı ama şanssız bir gol yedik. Sonrasında toparladık. İşin güzel tarafı planladığımız hücum setiyle gol atmaktı. Oyun istatistiklerinde de biz öndeyiz. Onur'a basıyoruz. Emre çıkmaya çalıştı. Feyyaz'a pres yapmayacağız. Onur'a pres yapacağız. Evet, İsmail Erdoğan sahte bek rolünde birebir Özcan onu takip ediyor. Şurada göstermek gerekirse. Feyyaz'da pres yok. Çok iyi çıktılar. Presimizi iyi kırdılar. Eğer buna benzer bir şey daha yakalarsam görsel ya da delil diyelim. Pres şemamızı tekrardan gözden geçirmemiz gerekir. Bu arada Özcan yine bir kafa topu aldı. Rıdvan'ın pası çok kötü. Basit bir top kaybı. Kemal yine ofsaytta kaldı. Daha sık önde savunup kullanmamamızın avantajlarından biri. Selçuk Rıdvan'a, Rıdvan orta, Özcan yine kafa vuruşunu aldı ama etkili değildi. Olsun, kafa toplarını kazanıyor olmamız güzel. Gereksiz bir uzun top. Sezer'den hiç memnun değilim. Hatırladığım kadarıyla Sezer'in mental gerçekten yerdeydi. yedi oynamasına rağmen çok bireysel hata yapmaya açık bir oyuncu. Rakip ceza alanına paslaşarak girip kullanmama rağmen çok fazla e, topu eveleyip geveliyoruz. Maçın üstünlüğü bizde. Bakalım oyun kurabilecekler mi? Direkt beke oynadılar. E, Selçuk'a, Erhan'a birebir markaj ver, verebiliriz. E, oyunu çok erken genişe açmaya çalışıyorlar. Bu arada rakibin rol şemasında bir değişiklik oldu mu? Yine olmuş. Erhan normalde kanat bekti. İsmail sahte bekti. Şimdi İsmail'i kanat bek yapmış. Rakip menajer gerçekten bir şeyler deniyor.
Tempoyu da düşürdüler. Rakip ceza alanına paslaşarak girmeye çalışıyorlar. Orta açmadılar. Orta açmadıkları için de rakip orta yapmasına izin vermeyi kaldırıyorum. Çünkü beklerim kanat oyuncularına daha fazla yakın olacağı için rakip or- orta yapmasına izin verme talimatında half space koşuları daha etkili oluyor. Doğal olarak orta açmadıkları için de onu kaldırmam gerekiyor. Sezer'in yine çok gereksiz bir pas denemesi. Biraz daha iyi bir top verebilirdik. Şunu eklemek istiyorum. Rıdvan aslında topla güzel buluştu ama şunu deneme eklemeliydik sanki. Geniş alanda oyna ve topla geniş alanda oyna talimatlarıyla daha fazla çizgi oyununu oynamasını isteyelim Rıdvan'dan. Dakika yetmiş ama sorun değil. Hala yapabilir. Maçı koparabilirdik bu pozisyonda. Direkten döndü. Ah Rıdvan. Şimdi Özcan gerçekten çok yorulmuş. Özcan'ı çıkartıp Aykut'u alabilirim. Onun da boyu bir seksendi galiba. Kanat forvet. Onu alalım. Cihan'ın puanı tekrardan yükselmiş. Sezer'i çıkartmak istiyorum aslında ama iyi bir oyun çıkarıyor gözüküyor. Ama çok fazla bireysel hata yaptığını gördüm. Sigorta beki alalım Sezer'i. Şahan'ı alalım. Burak yoruldu çünkü. Berkay yerinde de Ömer'i alabiliriz. Sakat ama e, maçın son on dakikasında yeteneğiyle bize fark yaratabilir. Tempoyu düşürmemizde yardımcı olabilir. Evet Rıdvan. Güzel çıktık.
Aykut yine hedeflediğimiz hücum setini gerçekleştirdik kanattan. Evet Rıdvan. Selçuk Rıdvan'ı bekle. Ömer'i almakla hata yapmış olabiliriz. Çok iyi oynayamıyor gibi gözüküyor. Artık dakika seksen beş. Tempoyu düşürelim. Oyunun gidişatından memnun olduğum için zaman geçirmeyi arada sırada yapıyorum ve gereksiz hatayı en aza indirmek için daha disiplinli oyna diyorum. Ee, evet, Ömer'i almak hataydı. Gergin ve maç kondisyonu az yazıyor. İki oyuncu değişikliği hakkım var. Sanırım maçı kazanabildik diye tahmin ediyorum. Çok iyi. Evet, maç öncesinde tam olarak rakibin en zayıf halkasını tespit edip ona göre bir hücum seti inşa ede-, inşa ettik. Ee, hatalarımız var mıydı? Tabii ki vardı. En baştan Rıdvan'ın kanat oyununun aktifliğini arttırmak için geniş alanda oyna ve topla geniş alanda oyna talimatlarını ekstradan verebilirdik. Rıdvan istediğimiz pozisyonlarda buluştu ama bazen içe kat etmeyi tercih etti ya da çok fazla, e, dar alanda buluştu. Belki ekstra olarak hücum genişliğini geniş de yapabilirdik. Bütün bunlara rağmen bir sıfır geri düşmemize rağmen oyunu güzel çevirdiğimizi düşünüyorum. E, karşılama pres şemamız yine doğruydu. Sahte bek kullanımını rakibin iyi engellediğimizi düşünüyorum. Ve lige güzel bir başlangıç yaptık üçte üçle. Bir sonraki videoda artık veri merkezimiz açılmış olacak gördüğünüz gibi ve veri merkezi kullanımından bahsedeceğim. Şimdilik bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Sevgiler.